CHP vatanı böldürmeyeceğiz diyor. Kendilerini alkışlıyor. Allah tamamını neredirsin? Temennisinde bulunuyoruz. Biz CHP'nin Adana'ya gideceğini sanıyorduk. Baktık ki yolları şaşırmışlar. Rotadan çıkmışlar. İstanbul Kartal'a çıkarma yapmışlar. Üstelik bölücülerle aynı kariye girmişler. Ortak mitingde buluşmuşlardır. HDP, DHKPC ve çok sayıda bölücü emeli olan grup oluşumlarla yan yana sırt sırta veren CHP'yi Adana'da beklerken Kartal'da görmek bir yol kazası pusula yanlışı yön karmaşası değildir. CHP Adana bahane Kartal şahane dedi. HDP PKK ile suçüstü basıldı. Birleşik Haziran Hareketi paravanı altında Mustafa Kemal'in emanetleri terörist hayranlarına, bölücü hainlere, Türkiye düşmanı çevrelere rehin bırakıldı. Sonunda kader ağlarını ördü ve CHP düşe kalka, ine çıka PKK'nın bagajı haline geldi. Malum ön teker nereye giderse arkadaki de oraya yönelecektir. Biz buna göre bunun adı rezilliktir. CHP'li yöneticiler vatanı böldürmeyeceği sözünü Adana'ya saklamasınlar. Ya birbirlerinin yüzüne söylesinler ya da cesaretleri varsa HDP'li kardeşlerine aykırsınlar. Anladığımız kadarıyla HDP CHP'nin içine kaçmıştır.